Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalan kekleri değerlendiriyorum. Malzemelerim önceki günden yapmış olduğum keklerim. 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 1 çay bardağı da süt var. Ama bunu kontrollü katacağım. Çok yumuşak olmayacak, çok da katı olmayacak. Hadi başlayalım. Öncelikle kekimi ufalıyorum. Keklerimi ufaladım. Üzerine tarçınımı ekliyorum. Diğer malzemeleri de ekliyorum. Pudra şekeri ve Hindistan cevizini de. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi sütümü kontrollü bir şekilde ekliyorum ve yoğuruyorum. Kekimi yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım. Burada Hindistan cevizim var. Ona bulayacağım onları da. Keklerimi yuvarlama işlemim bitti. Şöyle Hindistan cevizini buluyorum. Sizler kakao da katabilirsiniz bunun içine. Ben tercih etmedim.
Kek toplarım bitti. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık.